Arkadaşlar hepinize selam. İlk videoda kendimi tanıtarak başlamıştım. Bugün de yine kendimizle ilgili, evimizle ilgili, neler yaptığımızla ilgili bir video çekeceğim. Böyle ufak ufak konuya gireceğiz artık. Biz neler yapıyoruz, nerede yaşıyoruz, gün içinde neler yapıyoruz, bir günümüz nasıl geçiyor gibi kısa hem böyle bir bilgilendireceğim hem de bir vlog tarzı, hem de siz neler yapabilirsiniz. Buraya gelmek isteyenler olursa tatile veya yaşamaya, buradan fikir oluşturmanız açısından bazı kesitler paylaşacağım. Şöyle evimizden başlayayım istedim. Bugün ayakta yürüyerek çekeyim istedim. Şu an evdeyim, bahçedeyim. Size etrafı göstererek videoya başlamak istiyorum. Şöyle döndürdüm kamerayı. Burası bahçemiz. Havuzumuz. Şöyle bir manzaramız var. Pirinç tarlasının yanında ufak bir ahşap evde oturuyoruz. Sese burası. Canggu'dan bir on dakika falan motorla. Cemagi köyü. Sese bölgesi. Burası Fatma'nın her zaman oturduğu <laughs> alan. Şöyle bahçemiz. Şurada bir duş var. Şurada bir havuz var. Burası mutfak ayrı ve kapalı mutfak. Açık mutfaklar da var Bali'de. Çok belki de başka videolarda görmüşsünüzdür. Çok sağlıklı olmuyor. Böyle kapalı olması daha güzel. En azından ben öyle düşünüyorum. Ve burası da evimiz. Şöyle dedim ki etrafı biz neler yapıyoruz, bizim gözümüzden Bali nasıl, neler yaşıyoruz, bunları göstereyim, bunları tanıtayım. Ee, ardından da bugün neler yapacağız. Kısa böyle bir çok vlog gibi olmayacak bu, bu seferki çekeceğim ama gene ufak ufak tanıtmaya başlayacağım. Şöyle gene bir kamerayı çevirip son bir etrafı da göstereyim. Bir de bizim burada bir kedimiz var. Bizim değildi. Bizim bahçeye gele gele artık bizim oldu sayılır. İsmi de Yasi. Dişi bir kedi. Smoking kedisi. Yasi gel. Gel. Çok çok şey. Ne haber? Acıktın mı gene? Kahvaltını yapmıştın. Acıktın mı gene? Hmm. Hmm. Yiyor yiyor kilo almıyor. Öyle bir özelliği var. Bir de çok uysal. Oh. Çok güzel bir kedi. Çok şanslıyız. Ayaklarıma dolanıyor. Dur be Yasi, az bir video çekeyim. Seninle ilgileneceğim. Şimdi yemeği verdik zaten. Orada bak, yemeğin orada. İlgi istiyor herhalde. Neyse. Şimdi genel olarak yaşantımız böyle. Gün içinde ben biraz geç uyanıyorum. on iki gibi. Öğlen on iki gibi. Çok sabah insanı değilim. Uyandığımda da kendime gelmem şöyle bir birkaç saate alabiliyor bazen.
Ee, Fatma çok erken uyanıyor. sekizde falan. Spora gidiyor benden önce. Ee, kahvaltısını yapıyor, her şeyi yapıyor. Kendi hayatına başlıyor. Orada biraz ayrışıyoruz ama bu aslında e, iyi bizim açımızdan. Çünkü o da kendine güzel bir vakit ayırmış oluyor. Kendiyle de ilgilenebilmiş oluyor. Ben de uykumla ilgilenmiş oluyorum. Tabii ben de gece geç yatan tarafım. O on bir gibi yatarken ben de gece işte iki üç gibi uyuyorum. Birazcık benim yaşam tarzım çok sağlıklı gibi değil ama ben de böyle zevk alıyorum. Ne yapalım? Kendimize ayırabileceğimiz birkaç saatimiz oluyor. E tabii birlikte de çok vakit geçiriyoruz ve bundan daha çok zevk alıyoruz ama insanın böyle kendine de ayrıca bir vakit ayırması kendini bence daha da iyi hissettiriyor. Buradan sağlıklı ilişki için bir tavsiye vermiş olayım. Kendinize vakit ayırın. Saat üçü çeyrek geçiyor. dörtte Fatma'nın dans kursu var. Ben onu dans kursuna bırakacağım. Canggu'ya gideceğiz. Yolda kısa bir kesit çekeceğim. Ardından ben geri döneceğim. Ee, yapmam gereken birkaç işim var. Elimden gelebildiğince böyle kısa kısa etrafı da çekeceğim ve burada nasıl yaşıyoruz? Burada hangi vizeyle kalıyoruz? Ee, burada bu evi nasıl bulduk? Kaç para ödüyoruz gibi böyle merak edebileceğiniz, sizin de kendinize bir yaşam oluştururken önünüze çıkabilecek soruları yanıtlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Takipte kalın, abone olun. Evet, yola çıkıyoruz. Canggu'ya gidiyoruz. Fatma'yı dans kursuna götürüyoruz. Onun da kanalına şuradan abone olabilirsiniz. <laughs> Dans videoları, dans kesitleri paylaşıyor. Motoru değiştirdim. X-Max kullanıyordum. Şimdi de Honda A D V'ye geçtim. Şöyle kısaca bir göstereyim. Ardından yolu çekmeye devam edeceğim. Bir şeye bakıyorum. Hemen gidiyoruz. Hmm, tamam. Evet. Şimdi böyle bir köy yolu gibi bir yoldan geçiyoruz. İki tane yol var. Fatma'yı götüreceğim yere giden, bizim köyle Canggu arasını bağlayan. Bunlardan biri ana yol. Biri de bu köy yolu. Buradan gitmemin sebebi ana yolda çok trafik oluyor gün içerisinde. O yüzden manzaralara doya doya bu köy yolundan böyle gidiyorum.
En sevdiğim yol. <laughs>
Burada.
Hastayım ya.
Ay geçmiş olsun.
Ne habersiniz? Duymuyorum, dün kulağım bir ağrıdı benim. Böyle bir kaşıdı
Dansa bugün Nur da
Benim her gece
kulağım, tamam mı?
gelmiş.
Abi bir ağrıdım, azıcık falan içtim. Nöbetçi eczane aradım, yoktu.
İçi mi? İçi mi?
Bulamamıştır.
Aşkım tam içi değil galiba ya.
yirmi dört saat eczaneler var.
Galiba kirliydi. Kaşınca.
Evet, dans kursuna geldik. Görüşürüz. İyi danslar.
Görüşürüz. Beğendin mi bari? Bir şey söyleyeyim. Güzel şeyler var. Sanki var falan.
Görev tamamlandı. Ben de gidiyorum. Şimdi Pererenan'a geldim. Baksanıza. Burayı çok seviyorum ya. Burası gerçekten Bali'nin en iyi noktası. Canggu'nun hemen yanında. Şimdi burada bir kahve içeceğim. Tatlıyım dedim bile. Böyle bir canım çekti. Hi, how are you? Thank you. Şimdi Pererenan'a geldim. Burada seven A M diye bir yere kahve içmeye. Bir kahve içeyim, bir tatlı yiyeyim. Hem de bir işim var, ona bakayım dedim. Şöyle güzel bir mekan burası. İnsanlar burada geliyor ve uzun süre oturup çalışabiliyorlar. İçeride de çok güzel alanlar var. Ben dışarı oturacağım. Kısa bir işim var, onu halledeceğim ve Ardından gideceğim. Burayı da tavsiye ederim. Güzel mekan. Çok güzel tatlıları var. Çok güzel fırın kısmı var. Ee, gelirseniz Pererenan seven A M'deyim. Beklerim. Kendime şöyle bir ekler söyledim. Sağlıklı yaşamıma devam. Şöyle bir kahve, bir de su. Bunlara ne kadar ödedim? Herhalde bir üç yüz elli liraya yakın para ödedim bunlara. Biraz burası pahalı. Ya şöyle aslında Bali çok zannettiğiniz kadar ucuz bir yer değil. Bunu zaten daha sonra bahsedeceğim. Hani insanlar gerçekten çok aşırı ucuz zannediyor. O kadar da ucuz değil. Onlardan anlatacağım. Tabii ucuz şeyler de var. Ama nereyle kıyasladığınıza bağlı. Türkiye ile kıyasladığınızda ucuz tarafları da var, pahalı tarafları da var. Bunlardan da bahsedeceğim. Yani şurası üç yüz elli T L. Siz yorum yapın, ben bilemedim. Kahvesi güzel. Ve burada Türk kahvesi de var. Bu mekanda var. Bali'de her yerde yok. Hatta sadece birkaç yerde var ama burada Türk kahvesi de var. Özleyenler burada içebilir. Ben şu an içmiyorum ama e, varsa Bali'ye gelen, uzun süre kalan ve Türk kahvesi canı çeken seven A M'e gelsin. Thank you. Have a good day. Şimdi kalktım buradan. Birkaç telefonda yapmam gereken bir işim vardı. Onları hallettim. Thank you. Have a good day.
Have a good day.
Ya bu Bali'nin çoğu yerinde şu ara yol çalışması var. Bayağı bütün ada genelinde yolları böyle kırıp bir altyapı bir şey yapıyorlar ve çok her yer çok inşaat sesi. Kısa zamanda biteceğini düşünüyorum. Çoğu yer bitti çünkü. Bir anda girip hepsini yapıyorlar. Şimdi en az yağmur dönemi olduğu için sanırım şimdi yapıyorlar. Umarım kısa zamanda bitecek. Bu inşaat seslerinden kurtulacağız. Şimdi eve gidiyorum. Birkaç bir şey anlatacağım videonun devamında. Bakalım nelerden bahsedebilirim ben de bilmiyorum. Net bir planım yok. Tabii aklımda bazı şeyler var ama net kesin şunu anlatacağım, bunu yapacağım diye bir şey söylemedim kendime. Beraber göreceğiz artık, bakalım kervan yolda düzülür derler. Biz de inşallah bu yolda doğru konular bulup doğru içerikler yaparak sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Şimdi eve geldim. Motoru yıkadım. Köydeyim. Evimizdeyim. Şöyle bir buraları da göstermek istedim. Burada bir bahsettiğim gibi Bali'nin genelinde böyle bir yol kenarında bir çalışma var. Altyapı çalışması. O yüzden inşaat devam ediyor. Motoru yıkadım. Bıcı bıcı yaptı.
Ya bu da güzel motor. Uzun yol için bir önceki motor vardı X-Max. O daha iyi ama bu kısa mesafelerde daha manevra yapmanız gereken yerlerde daha olumlu etki veriyor. Ee, değiştirdim motoru. Bakalım. Şimdilik bununla devam ediyoruz. Genel olarak günüm böyle geçiyor. Eve geldim. Birazcık bahçeyi sulamayı düşünüyorum. Tam bir emekli <laughs> hayatına geçmiş gibiyim. Size şimdi bazı bilgiler paylaşacağım. Şöyle bir çantamı mantamı çıkartayım. Bali ile ilgili, buradaki yaşam hakkında bazı bilgiler vereceğim şimdi size. Şimdi yine yerime oturdum. Böyle bir evin kirası ne kadar? Bali'de genel olarak aylık yaşam masrafları ne kadar? Doğaçlama aklıma gelenlerden, kendimden örneklerle bahsedeceğim. Böyle bir evin kirası ortalama bin dolar olarak düşünebilirsiniz. Canggu merkezde, Batu Bolong Caddesi veya o civarlarda biraz daha pahalı olabilir. Çok güzel evler var. iki bin dolara, iki bin beş yüz dolara muazzam villalar var. Ve daha tabii fiyat sınırı yok, açık söyleyeyim. Aylık on bin dolara bile villalar var. Ucuzluk açısından da en ucuz villalar ortalama bin dolardan falan başlıyordur. Canggu biraz pahalı. Ubud da benzer fiyat örneklerine sahip. Ubud da çok ucuz bir yer değil. Canggu'dan bir nebze daha ucuz. Fakat gerçekten orası da merkezde bir yerde kalıyorsanız bin dolardan başlar ortalama aylık ödeyeceğiniz kira. Öyle anlatayım size. Mesela biz Canggu'dan uzaklaştık. Bir on on beş dakika motorla gidilebilecek bir mesafeye geldik. Bunun sebebi sadece maddi değil, aynı zamanda şunu da hesaba katmanız lazım. Sürekli turistin geldiği, sürekli kargaşanın olduğu, sürekli sesin, gürültünün ve hayatın hiç bitmediği bir yer de siz ne kadar uzun süre yaşayabilirsiniz? Bunu hesaba katmanız lazım. Biz geldiğimizde, bu seferki gelişimizde iki ay gibi bir süre Canggu'nun tam merkezinde yaşadık. İnanın gerçekten çok fazla artık sıkıldık o sesten, o turistik ortamdan, o kaostan ve birazcık uzaklaşma isteği hissettik ki kimle tanıştıysam Bali'de uzun süreli yaşayan herkes bu etaplardan bu şekilde geçiyor genel olarak gördüğüm. Ee, yani çok nadir istisnalar vardır hala da merkezi yerlerde kalan. Belki de işleri sebebiyle öyle yapıyorlardır ama çok zannetmiyorum ya. Hani Bali'ye gelen biri çok uzun süre merkezi bir bölgede yaşamak istemez. Kötü olduğu için demiyorum. Dediğim gibi Bali'yi istediğiniz için, yani Bali'ye bir insan niçin gelir? Biraz daha sessizlik, kafa dinleme, dinginlik, meditasyon ortamı, işte efendime söyleyeyim biraz daha rahat bir yaşam istediği için gelir. Ama orada o rahat yaşamı pek bulamayabilirsiniz. Tabii bu istisnalar vardır. Ben genelleme yapmak gerekirse gördüğüm kadarıyla sizlere bundan bahsediyorum.
Tabii ki de farklılıklar olabilir. Havuz olmazsa böyle Bali tarzı evler var. Bali evleri dedikleri. Onlar böyle bir altı yüz dolara, beş yüz dolara da bulabilirsiniz. Gene Canggu ve çevresinden bahsediyorum. E, Pererenan daha pahalıdır. Sese bir nebze daha ucuzdur. Canggu en pahalısıdır. Ubud çok daha farklı bir bölge. Ubud'da da aynı masrafları, yakın masrafları edinebilirsiniz tutacağınız eve bağlı olarak. Daha uygun seçenekler var. Guest house'lar var. Uzun süre yaşayan arkadaşlarımız da var. Biz de uzun süre iki ay o ilk başta Canggu'ya geldiğimizde guest house'da kalmıştık ve gayet memnunduk, güzeldi. Ama o da birazcık pahalıydı. sekiz yüz dolar falan da aylık. Hostel gibi değil. Kendi odanızın, kendi yatağınızın, her şeyinizin ayrı olduğu, evinizin ayrı olduğu fakat ortak kullanım alanı havuz ve mutfak olduğu bir yer düşünün. Guest house'lar genel olarak burada böyle. Su ödemiyoruz, elektrik ödüyoruz, yüklüyoruz. Aylık yaklaşık altmış yetmiş dolar yetiyor herhalde bize. Onun haricinde temizlik için bir şey ödemiyoruz. Şöyle olumlu bir yanı var. Bali'deki genel evlerin yüzde doksanı böyle. Bu evi aldığımızda, kiraladığımızda bize yardımcı olacak, haftada iki temizliğe gelecek bir kişiyi de ev sahibi bizler için ayarlamış oluyor. Bizim çarşamba ve cumartesi günleri iki kere temizliğimiz var. İşte efendim suyumuz bitiyor, su getiriyor. İşte tüpümüz bitiyor, tüp değiştiriyor. İşte herhangi bir sorun olduğunda geliyor, yardımcı oluyor. Bahçeyi süpürmesinden, işte efendime söyleyeyim yaprakları temizlemesinden her şeyine kadar ilgileniyor sağ olsun. Ona herhangi bir ücret ödemiyoruz. O da bu evin kirasına dahil. Tabii bahşiş vermek isterseniz yaptığı hizmetlerden ötürü ekstra para verebilirsiniz ama onu gider olarak saymayacağım. Bu yönüyle çok artı Bali'deki evler. Yani düşünün, bir şey ellemiyorsunuz aslında. Sadece yediğiniz bulaşığı falan o anlık yıkarsınız. Ee, onun haricinde evin temizliğini yapmanıza gerek kalmıyor. Haftada iki gayet yeterli. Mevzu Bali ise, sadece Bali'de yaşamaksa Bali'nin çok daha farklı bölgeleri de var. Bali büyük bir yer arkadaşlar. Bali küçücük bir ada değil. Bir ucundan bir ucu dört beş saat sürüyor. Belki de daha fazla trafiğe bağlı olarak. Bali büyük bir yer olduğu için sizin kaldığınız bölge önemli. Seminyak, Kuta, bunlardan çok bahsetmek istemiyorum. Çok oralar tercih edeceğiniz yerler değil bence. Yaşamak için geliyorsanız yani tabii ki de tercih edebilirsiniz ama çok daha kaotik, çok daha kaosun olduğu, çok daha kalabalık yerler. Günübirlik turistler çok görürsünüz orada. Çok daha farklı bir turist kitlesi görürsünüz orada. Ama siz diyorsanız ki ya ben Bali olsun da neresi olursa olsun, mesela atıyorum Singaraja var, Bali'nin en kuzeyi. Şu anda çok tercih edilmiyor turistik anlamda, hatta sıfır. Ama belki bundan beş on yıl sonra çok daha farklı bir bölgeye dönüşebilir. Eğer bir yatırım vesaire bir şey düşünüyorsanız belki işinize yarar ama anlık yaşamak için bir şey düşündüğünüzde Singaraja'da yani sizden başka başka hiçbir turist olmayabilir, öyle söyleyeyim. Ee, Başka bölgeler de var. En doğusu var işte Amed plajının olduğu taraflar, Amed tarafı, Amed köyü. Bilemedim yani yaşanır mı bilemiyorum, yorum yapamam. En batısı Java adasına yakın, yaşanır mı hiç yaşayan duymadım, görmedim. Genel olarak gördüğüm, duyduğum kişiler ya Canggu'da yaşıyor ya işte Canggu çevresi, bizim de yaşadığımız Sese gibi, Pererenan gibi yerlerde yaşıyor. Ya işte Seminyak'a yakın bazı taraflarda yaşıyor ya işte Ubud'da yaşıyor ama çok nadirdir diğer bölgelerde yaşayanlar. Yani oralarda yaşamak sizlere ucuzluk anlamında çok ucuza gelecektir. Singaraja'da aylık işte yüz, iki yüz, üç yüz dolara çok güzel evler bulabileceğinizi iddia ediliyor. Ben bilmiyorum piyasayı. Ama öyle söyleniyor. Tabii mümkün olabilir. Ama şunu unutmayın. Gerçekten yapabileceğiniz şeyler kısıtlı. Yani şu, şu anlamda bakın. Tabii ki de orası da bir şehir bu arada. Küçük bir yerde değil. Yani Bali'nin en büyük ikinci şehri gibi düşünün Singaraja'yı. Ama turistik anlamda mesela Bali'den beklentiniz nedir? Bali'den beklentiniz sizin eğer ki güzel restoranlara gitmekse, eğer ki güzel kafelerde oturmaksa, eğer ki turist, yabancı veya burada yaşayan yabancı, yerli fark etmez farklı insanlarla tanışmaksa orası doğru adres olmayabilir. Şimdi biz Bali'ye niçin geliyoruz biliyor musunuz? Bali'ye gelen insanlar ikinci kez gelmelerinin veya daha uzun süreli gelmelerinin sebebi buradaki network arkadaşlar. Tabii ki de doğası vesaire onlar çekiyor evet ama asıl olay burada network ve burada dünyanın her yerinden çok farklı işler yapan çok farklı insanlarla karşılaşıp çok farklı bağlantılar ve arkadaşlıklar, ilişkiler kurabileceğiniz bir yer olduğu için bizim de burada olmamızın sebebi burası çok vizyoner bir yer. Burada mesela ne iş yapıyor olursanız olun başka bir iş fikri de bir yerlerden size gelebilir. Ve işinizi değiştirebilirsiniz. Başka bir ülkeye buradan geçiş yapabilirsiniz. Biriyle tanışıp onunla onun ülkesine gidebilirsiniz. Veya örnek veriyorum başka bir ülkeden başka bir iş teklifi burada alabilirsiniz. Çok farklı çeşitlilikte bir hayata merhaba diyebilirsiniz Bali'den açılan kapı sayesinde. O yüzden insanlar Bali'yi de tercih ediyor ve buradaki işler için de burada network kurmak, arkadaşlık kurmak için de tercih ediyorlar. Benim tercihim de bu yüzden, bizim de tercihimiz yani Fatma'yla bu yüzden açıkçası burada kalıyoruz. Tabii ki de doğasını, işte denizini vesairesini seviyoruz ama sadece bir yerin doğasını, denizini seviyoruz diye orada kalmıyoruz. Haliyle sadece doğası, denizi olsaydı Bali yerine çok daha farklı, daha keşfedilmemiş adalara muhtemelen giderdik ama burada bizim aradığımız ve aradığımızın çok daha fazlası olduğu için biz de bu yüzden buradayız diyebilirim.
Yani aylık çok düşük ücretlerde masraflar edinip Singaraja'da veya işte en doğuda, en batıda veya çok daha farklı bölgelerde yaşama imkanınız tabii ki de var. Ama oralarda olup da kurabileceğiniz sosyal ilişkiler çok daha kısıtlı olur. beş yıl sonra başka şeyler olabilir. Oralar gelişebilir. Turistler oraya da gidebilir ama şu anda öyle bir şey kesinlikle olmadığını söyleyebilirim. O yüzden gelecekseniz Canggu üzerinden hesaplayarak sizlere maliyetler açısından da bilgi vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi Canggu'da da, Canggu çevresinde de çok ucuz guest house'lar da bulabilirsiniz. Çok uyguna kalabileceğiniz hosteller de bulabilirsiniz. Ama yaşamak ve uzun süreli yaşamak ve standart, yani buranın standartı olan hayata ulaşmak istiyorsanız da bin dolardan başlayan ücretlerle bir ev kirası ödemeniz gerekebilir. Yıllık öderseniz daha ucuza gelebilir. Aylık ödeyebilirsiniz. Bu ev sahibinin sizle olan anlaşmasına bağlıdır. Değişir. Bazısı aylık öder, bazısı yıllık öder. E, fiyatlar bu şekilde başlar. Arkadaşlar ben bu videoyu çekerken akşam oldu. Kısa keseceğim. Çok uzun uzun anlatmayı aslında çok istiyorum ama kısa kısa farklı videoların da konusu olacak şekilde bu anlatacaklarımı böleceğim. Dediğim gibi kiralar hakkında bahsettim bu videoda. Kira haricinde de vizeden bahsedeceğim. Burada farklı vize türlerine sahip olabilirsiniz ve vize almak gerçekten kolay uzun dönem yaşamak için. Kısa dönem turistik gelmek istediğinizde de zaten şu anda Türklere vize yok. Türk vatandaşlarına vize kalktı ama bir ay sadece gelebiliyorsunuz. Bir ay kalabiliyorsunuz. Bir aydan sonrasında eğer ki vizesiz geldiyseniz vizeyi uzatamıyorsunuz. Başka bir ülkeye gidip tekrardan geri gelmeniz gerekiyor. Ee, farklı vize türleri var. Vize için çok masraflı değil. Şöyle anlatayım. Biz şu anda turist vizesiyle kalmaya devam ediyoruz. C bir olarak geçiyor bu. Sanırım iki nokta yedi milyon mu ödedik? Öyle bir rakam ödedik. Yani sekiz, yedi sekiz bin liraya yakın bir para ödedik. iki aylık geçerli bu. Daha sonrasında bunu iki kere daha uzatabiliyorsunuz. Toplamda altı aya çıkartabiliyorsunuz. Tabii direkt olarak altı aylık vize de alabilirsiniz. D on iki sanırım altı aylık olması lazım. Biz onu almadık çünkü bizim altı ay daha kalacağımız belli değildi. İlk dört ayımızı şöyle yaptık. İlk geldiğimizde online vizeyle geldik. Bir kere onu bridge vizeyle uzattık. Bir ay. Bir ay uzattıktan sonra da iki ay daha bir turist vizesiyle onu da uzattık. Ve ardından bir kere başka bir ülkeye, Malezya'ya gidip geldik ve ardından iki aylık daha vize aldık ve bu vizeyi iki kere daha iki ay olacak şekilde toplamda altı ay kadar uzatabiliyoruz. Yani e-vize ile geldiğimizde kalabileceğimiz toplam Hiç çıkmadan dört ay, artı bir kere çıkıp gelmeyle beraber altı ay, İsterseniz bir yıl, isterseniz daha uzun süre kalabileceğiniz vize türlerine de sahip olabilirsiniz. Bunların masrafı da çok fazla değil. Aylık söyleyeyim size. Aylık vize için elli dolar gibi bir rakam ortalama. Yani şimdi hani net elli dolar demiyorum ama elli dolar ortalama gibi bir rakam cebinizden çıkacağını düşünün. Ee, çok masraflı olmayacak vize işlemleri. Asıl masrafınız sizin kiranız olacak Bali'de. Başlangıçta bu videoda şu ana kadar anlattıklarım yeterli olsun. Kiralar ve vize masrafları aylık olarak kafadan ortalama bir evde, ortalama bir yaşam sürmek için dışarıda yediğiniz içtiğiniz hariç bin bin beş yüz dolar arası kira ve ev masraflarıyla beraber vizeyi de dahil ettiğimizde yaklaşık işte bin bin beş yüz dolar arası böyle bir evde böyle bir, e, hayatı yaşamaya başlayabilirsiniz. Turist olarak da gene aynı şeyler geçerli olacaktır. Aynı fiyatlara kalacağınız yeri ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi daha ucuza da daha pahalıya da seçenekler ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin ne yapmak istediğinize bağlı. Canggu üzerinden bahsettiğim için bu rakamları bin bin beş yüz dolardan başlayan fiyatlarla demeyi daha doğru buluyorum. Tabii nerede kalacağınıza göre fiyatlar değişecek. Diğer videolarda da çok daha farklı içerikler yapmaya çalışacağım. Fiyatlar hakkında genel video yapacağım. Burada yaşam hakkında ekstra farklı videolar yapacağım. Gezi vlogları yapacağım. Gittiğimiz yerlerden örnekler göstereceğim. Motovlog çekeceğim. Ee, Bali'de deniz mevzusu var arkadaşlar. Onu çekeceğim. Bali'de denize girilmez diye çok fazla Instagram'da bir bilgi kirliliği var. Çok dalgasız, çok güzel çarşaf gibi sularda yüzebileceğiniz yerler var. Tabii ki de şöyle, Canggu'ya gelen adam ya diyor burada yüzülmez. Ya Canggu'da zaten yüzülmez. Ama mesela Nusa Dua diye bir yer var. Ya ben oradan da video çekeceğim. Bakalım orada yüzülür mü yüzülmez mi siz karar verin. Harici olarak Bali hakkında şimdilik bu kadar bahsetmiş olayım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Videoların devamı gelecek. Elimden geldiğince her gün video çekmeye çalışıyorum ve buna da devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.